Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, yeni güncellemede bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Ben de bilmiyorum yani, öylesine yalandan başlayalım. Woohoo! Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Nasıl geçiyor? Ananız babanız nasıl? İyidir inşallah. Hayır ya, şurada takıldım ya arkadaşlar. Yerde takılınca çok sinir oluyorum. Arti-, artistik hareketler yapabiliyoruz artık. Artık. Yay. Arkadaşlar size bir anımı anlatayım. Dün değil de arkadaşlar cumartesi günü. Ne oldu bile bilemezsiniz yani. Uzay P K X'nin dibine girdim. Ondan sonra ilk önce özel dünya açtı. Tamam dedim, belki tekrar e, açar dedim. Canlı yayınına girdim arkadaşlar. Açıyordu dünyayı, de, açıyorum dünyayı dedi. Hemen nasıl girdiğimi anlat, anlatamam yani arkadaşlar. Ondan sonra gitti. Birlikte oyun oynadık, şey yaptık. Onu kucağıma almaya çalıştım. Kimse atmıyordu. Bir yandan da canlı yayını izliyordum çünkü. Kimse istek atmıyordu. Ve kucak almaya izin vermedim. Arkadaşlar şimdi size bir tavsiye vereyim mi? Ben eğer, eğer kreatör olur, olursam arkadaşlar, inşallah olurum bir iki yıla. Sizlerle beraber bir gün oluşturalım arkadaşlar. Bir gün oluşturacağız. Ee, o gün boyunca şey yapacağız arkadaşlar. O günde canlı yayın açıp eğer babam yani ailem falan izin verirse, babam annem, canlı yayın açarız. Veya size söylerim şimdi oyuna giriyorum diye. Tabi burada şey de sıkıntı oluyor. Mesela burada saat şu anda bir otuz üç. Burada bir otuz üç olmasına rağmen orada saat kaç oluyor? üç oluyor. üç otuz üç oluyor. Aramızda iki saat fark olduğu için Mesela arkadaşlar söyleyeceğim oraya saat kaçta yapalım diyeceğim. Sizce yazacaksınız. Belki dörtte dersiniz, belki beşte dersiniz. Açarım ya da e, söylerim arkadaşlar oyuna giriyorum diye topluluk da atarım. Anket de atarım. Girerseniz birlikte oynarız arkadaşlar. Bu arada eğer istiyorsanız bunu şu anda da yapabiliriz. Bir anket atayım bakalım devamlı takipçim var mıymış? Arkadaşlar hani kreatörlerin işte oyuncuların kopyası çıkıyor ya. İşte arkadaşlar o kopyası e, kopya kopyan çıkmaya başlayınca ünlü olduğunu anlıyorsun arkadaşlar. Mesela benim şu anda şeyim yok. Kopyam yok. Ünlü değilim. on altı aboneyim sonuçta. Daha yeni başladım. Ama inşallah yıllarca emek verince ulaşacağız inşallah arkadaşlar. Onu da yapacağız. Nerede ya? Yok ki. Kar yağmaya başladı. Arkadaşlar inşallah fırtına başlar. Yetili, yetiyi bulurum. Burada mı uyanıklar? Kimse bulamasın diye saklamışlar bir de. Yahu zaten yani evin evin önüne koysaydınız görmezdim ben de. Neyse. Üf, bulamıyorum şunu. Arkadaşlar inşallah video yüklenir de sıkıntı yapmaz yani. Arkadaşlar altı dakikada yüklemiyor. beş dakika belki yükleyebilir ama altı dakika bilmiyorum ya, yüklemeyebilir. <clears throat> Birkaç saniye sonra kapatalım videoyu. Uy. Huhu. Arkadaşlar onu bulup ben videoyu açıyorum. Arkadaşlar gözümüzün önünde. Bakın arkadaşlar buradan geldim. Öh dedim yani. Gerçekten dedim yani. dört oldu. Hayır ama dört olmamıştı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.